Evet.
Rapor ver.
Çıktı Orhan abi. Kaç Orhan abi. Rest Orhan abi koş. Hadi be. Geldi.
Aynen sona kalanı keselim ya.
Orhan abi kalırsa kesin.
Bir tane daha var.
Sağ ol.
Hadi İsa Usta.
Ramo, usta başıma bela oldun ha sen.
Yanımda resti yanımda.
Gelme Orhan abi ya.
Sağ ol. Anlaşıldı.
Yani olmaz böyle bir şey.
Sadece ben vurabilirim. Başka kimse vuramaz.
Yapma be.
Olumsuz.
Gel çaktırma, çaktırmadan gel. Oraya girme bence. Girme oraya bence. Girme oraya girme.
Res res. Bana res.
Diğer B bir B, B bir açığa gitsen iyi usta, oraya girmeyecektin hiç. Oraya hiç gerek yok.